Sayın Bakanım selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yusuf kardeşim nasılsın? İyi misin?
Sağ olun Sayın Bakanım, çok şükür iyi. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Vallahi gördük videonuzu, gurur duyduk.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ne kadar ince düşünmüşsünüz öyle.
Allah razı olsun.
Vekilimiz de kaç zamandır sizi ziyaret edeceğinden bahsediyordu. İnşallah ben de Mardin'de geldiğimde sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyacağım.
İnşallah baş üstüne şeref diyoruz Sayın Bakanım. Allah sizden, vekilimden razı olsun. Ee, bizi aradınız. Ee, vekilim de sağ olsun.
Evet.
Allah razı olsun. Vesile oldu. Ee, çok mutlu olduk, onur duyduk. Öncelikle Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ettik. Mardin'e geldiğinizde inşallah sizi de bekleriz buraya.
Geleceğim yani e, öyle bir şey ki inşallah geldiğimde muhakkak sizlerle tanışmak istiyorum. Hem yüz yüze te- te- e, tebrik etmek isterim. Gurur duydum sizlere. Allah razı olsun. Hem sizden hem gelin hanımdan büyük fedakarlık.
Say Sayın Bakanım, gelin hanım kabul etmese ben yapamazdım diyor Yusuf. Gelin hanım kabul et.
Ya öyle.
<laughs>
Tabii öyle.
Gizli kahraman aslında eşim.
Gerçekten öyle. Öyle. Allah razı olsun.
Sizden de Sayın Bakanım.
Gerçekten tebrik ederim kardeşim. Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Var mı bir arzunuz, ihtiyacınız?
Sayın Bakanım, Allah'ın izniyle sözümüzü aldık. Sizi bekliyoruz.
İnşallah annenize babanıza çok selam söyleyin. Bütün Mardinli kardeşlerimize.
Aleykümselam. Aleykümselam Sayın Bakanım.
Tamam.
Saygılar, hürmetler Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Sayın Vekilim çok teşekkürler.
Siz de bakın.
Sayın Bakanım hürmetler, teşekkür ediyoruz.
Vesile olun.
Allah kolaylık versin.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, hoşça kalın.